Neden bizi görmüyorlar? Uygulamalı olarak göstermeye çalışacağım arkadaşlar. Şimdi bu aracın arkasından bu şekilde devam ediyoruz. Araç bizi görüyor. Şu an araç bizi görüyor. Fakat ben bir anda bu tarafa geçtiğim zaman şu an adam beni görmüyor. Ya da sol aynasına bakmıyor. Çok hızlı bir şekilde şerit değiştirdiğimiz için ya da yön değiştirdiğimiz için araç sürücüleri bizi görmüyor. Ondan sonra neden bizi görmüyorlar diyor. Mesela ben yine buradayım. Sinyalimi verdim. Bir saniye sonra buradayım. Şu an önümdeki aracın kör noktasındaydım az önce. O beni görmüyor. Şimdi önümdeki araç görüyor beni. Şu an beni görüyor. Bir anda şerit değiştiriyorum ve şu an beni görmüyor. Motosiklet çok seri bir araç olduğu için bir anda yön değiştirebiliyor. O yüzden de araç sürücüleri bizi fark edemiyor. Yani onlar fark edene kadar zaten bazı şeyler yaşanmış oluyor. O yüzden önünüzdeki araç sürücüsüne kendinizi gösterin. Sizi görsün. Hadi görüşürüz.